İyi akşamlar sevgili Başak Burçları ve yükseleni Başak Burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ama başlıyoruz ama sanki bir, böyle birilerinin aile içerisinde kargaşasının olduğunu görüyorum. Bu o, o da hmm, gezegenlerimiz fazla böyle hareketlendi, hareketli bugünlerde büyük bir ihtimalle dolunay da sizi etkiliyor olabilir. Hane içerisinde özellikle evliliklerinde eşler arasında kavga ve kargaşa olabilir. Lütfen en azından sizler bari biraz alttan alırsanız fazla büyümeyecek. Aşklar arasında da küçük küçük kırgınlar, kırgınlıklar ve tatsızlıklar bakın görüyorsunuz. Sanki hep böyle insanların bir kargaşa, bir sıkıntı halinde olduğunu görüyorum. Ama inşallah çok da uzamayacak. Sadece bu böyle üç beş günlük bir kargaşa, bir e, aşklarda ve ikili ilişkilerde, evliliklerde ama yakın zaman içerisinde üç beş günlük bir mevzu, sonra sanki birbirinize sanki daha çok bağlanarak, daha çok sarılaraktan yeniden birleşeceksiniz. Bakın şurada da iki tane muhabbet kuşu. Yani aslında e, yine söylüyorum, bu kavgalar ya da aradaki kırgınlıklar sanki aşkınızdaki e, muhabbetinizi artıracak. Aşkta daha da böyle birbirinize bağlandığınızı, hani ara açılacak, kırgınlıklar girecek ya. Büyük bir ihtimalle orada belki sevginizin daha da büyüyeceği. Genelde öyle olur ya, ayrılıklarda insanlar böyle birbirlerine daha çok bağlanırlar. Sanki böyle bir şey olacak. Bakın şurada bir iki ve E harfi çıkmış. iki ve E. Ee, E. E harfli birilerinin sanki iki vakte kadar bir sorunu çözülecek. Öyle yoruyorum. Öyle diyelim, öyle olsun inşallah. Burada da bir bayan var. Bakın bayanın önünde kocaman bir balık çıkmış. Sanki iki, bir, iki tane balık, bir de karşı tarafta biri oluyor. Ortaklaşa birilerinin böyle iş kurmak gibi düşünceleri var ise sanki iki tarafın böyle gücü birleşecek ve büyük bir güç oluşturacak anlamına da geliyor olabilir arkadaşlar. Yani üç beş günlük e, kırgınlıklar, tatsızlıklar, kargaşayla karşılaşabilirsiniz. Bu, bu da sizi biraz zorlayabilir ama onun dışında hiçbir sıkıntı, bir problem görmüyorum. Şurada bir bayan elini açmış resmen balığın altında, hatta e, elini açmış. Altta da bir güvercin var.
Bir şey için dua ediyor. Haber ama bir haberle alakalı o duası. Çünkü güvercin çıkmış. Güvercinin ağzında da silah çıkmış. Silah güç getiriyor. Sanki haber ses getirecek. O gelen haberle birlikte bayanın o beklediği haber olumlu geliyor. Büyük bir ihtimalle ki elini açıp şükür duası edecek inşallah diyorum. Mum yanıyor. Yine mum da birilerinin hayalleri gerçekleşmiş anlamına gelir. Yani muratlarına ermiş anlamına gelir. Maddi anlamda, maddi anlamda. Yani şurada üç beş günden sonraki dönemde üzüntülerinizden kurtulmak için böyle çaba harcıyorsunuz. Çabalarınız da boşa gitmiyor. Ama maddi ve e, özellikle işsel anlamda ya da finans, yatırım gibi anlamda böyle hemen de demiyorum da belki bu ayın sonları beşinci ayın inşallah içerisinde beşinci ayın ilk haftalarında bazılarının da büyük bir yatırım ya da iş kurmak gibi hayalleri var. O hayallerinin inşallah hem de korkaraktan belki hayallerini gerçekleştiriyorlar ama inşallah korktukları başlarına gelmeyecek ve çok çok daha iyi olacak. Şurada böyle resmen bir e, aslanı görüyorsunuz. Aslana benziyor. Böyle bir gergedana da benziyor. Onlar güçlü hayvanlar da güç demektir. İnşallah. Ee, hedeflerinize ulaşacaksınız bu iki aylık süreç içerisinde diyorum. Bir de bazılarının sanki kendilerine maddi anlamda maddi değeri olan eşya, ee, altın gibi değerli eşya kendine sanki bazılarının böyle bir bakım kolye çıkmış da o yüzden öyle söylüyorum. Kendileri için birilerinin bir şeyler yaptığını, kolyemi almak istiyor, altın diyelim biz daha çok değerli eşya isteği olanlar var ise kendiniz alıyorsunuzdur, eşlerinizden geliyordur gibi. Kalp çıktı. Kalp sanki yaralı bir kalp çıkmış ama bakın bayanın, hatta bu bayan da resmen elini açmış dua ediyor. Bir aşkla alakalı bir sıkıntısının olduğunu görüyorum. Sevdiğine kavuşacak inşallah her kim ise. Hep dua eden bayanlar, ailesi için, çocukları için, sevdikleri için inşallah dualarınız kabul olacak diyorum. Ahtapot gibi böyle komple bakıldığı zaman bir ahtapot gibi. Ahtapot sahiplenilmek demektir. Birilerinin desteğini alacaksınız büyük bir ihtimalle ki böyle bir şey, eliniz kolunu, eli kolu uzun, eli kolu E, her yere uzanan birileri anlamına geliyor. Demek ki birilerinden destek alacağınız. Bir de araba çıkmış. Araba hayali olanlar. İnşallah araba hayalleri de gerçekleşecek. Epeydir üzerinizde zaten bir, bir, bir gariplik var sanki. Bir gariplik. Bir şeyler ters gidiyor gibi görünüyor. Ama inşallah ee, şöyle bir üç beş günlük, belki bir haftalık biz bir de böyle hane içerisinde sorunlar yaşayabilirsiniz. Ya da sevdiklerinizle böyle bir kargaşa durduk yere. Onu da açtıktan sonraki dönemde inşallah hiçbir sıkıntı, bir problem kalmıyor diyorum. Uzun zamandır sevgili Başak Burçları, uzun zamandır çözülmeyen bütün problemlerinizden ee, bu sefer kaçmıyorsunuz, çözümlendiğini görüyorum. İnşallah ee, nasıl diyeyim? Hani böyle daha çok bir şeylerle yüzleşiyorsunuz ya da o sorunların üzerine gidiyorsunuz ve kendi başınıza da inşallah çözeceksiniz. Her anlamdaki bütün sorunları anlaşarak, konuşarak ya da mücadele vererek, gerek işle alakalı. Epeydir bir sanki bir, bir durgunluk, bir durağanlık, ya bir kaçmışsınız ya bir beklemişsiniz ama bu sefer inşallah sizin de mücadelenizle birlikte bütün sorunlar halloluyor. Ve yine diyorum, ortaklaşa birilerinin, bakın imparatoriçe ve imparator iş kurduğunu, güçlerin birleştiğini, birilerinin böyle kendi işiyle alakalı, pardon kendi iş burası, e, işinde bulunduğu yerde yükselmek gibi olasılığı, yani işsel anlamda hayalinizde belki de çoktandır hayalini kurduğunuz en tepelere de çıkabilirsiniz. Bulunduğunuz yerde yükselebilirsiniz. Bambaşka bir yerde daha da iyi yerlere geçiş. Bu gibi beklentiniz, düşünceleriniz var ise bir anda dört ve beşinci ayın içerisinde gerçekleşebilir diyorum. Bir kutlama, bir kadeh, bir ee, bir toplantı, bir kalabalık, bir yüzük, bir nişan. Kendinizle alakalı da olabilir, yakınınızdaki insanlarla da alakalı olabilir. Aşk hayatınızda da şu üç beş günlük sıkıntıları atlattıktan sonraki dönemde artık bir şeyler sanki düzene giriyor. Yani sanki daha çok sahipleneceksiniz. O kavgalar ve kargaşalardan sonraki dönemde sevginizin, muhabbetinizin daha arttığı, hatta aşklarda özellikle bir şeyler böyle bir anda o kavgalardan sonra ciddiyete dönüşebilir. Kaybetme korkusu yaşanılabilir karşı tarafın gereksizin ve bir anda böyle birbirinize yeniden bağlanıp ileriye yönelik kararlarda alabilirsiniz. Bazıları da böyle bir iki arada bir derede kalmış gibi görünüyor ama her ne ise o sıkıntıları bir anda büyük bir mucize ile o sıkıntıları yani çözülüyor, o sıkıntılarından Yani iki arada bir derede kalmak olayı. Oradan kurtulduklarını görüyorum. Bazılarının da hatta uğraşa uğraşa emek vere vere artık yorulmuş olduklarını, artık mücadele vermek bile istemiyorlar ve bir mucizeyle birlikte inşallah artık her ne ise o uğraş verdikleri şeyin kendiliğinden çözümlendiğini, hallolduğunu ee, söylüyor kartlarımız. İnşallah da kurban olduğum Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin diyorum. Epeydir iş anlamında büyük bir ihtimalle atamayla alakalı olabilir bu. Beklentisi olanların özellikle en geç beşinci ayın içerisinde sanki bir anda sürpriz bir gelişme olabilir hayatınıza. Allah'ım işinizi gücünüzü rast getirsin. Bu hayır mübarek günler hürmetine kurban olduğum Allah'ım her ne ise beklentiniz tez zamanda gerçekleştirsin diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı sahurlar arkadaşlar. Hoşça kalın.